Kız yani. İlginç bir şekilde kız. Yani abi o profilden öyle bir şey beklemiyordun şimdi. Yalan yok.
Efendi takılıyor değil mi? Böyle falan yapıyor kız.
Tabii hiç bakmıyor falan.
Merhabalar. Aa, Heidi ya, Heidi. Heidi'yi bilir misin?
Bilirim. Hı?
Heidi kız.
Tabii Norveç Alplerinde mi artık ne İsviçre Alplerinde miydi he?
Takılıyor.
Oranın Heidi'si işte. Ay anasını.
Vay anasını satayım ya. Neyse kafamız takıldı.
Sen abi diyorum sana LA'de kal diyorum sana. Şimdi Seattle'da 2 gün sonra. Gerçi orada da.
LA'de de bizim gibi elemanlara ihtiyaçları varmış ha.
Evet. Oğlum sen kıza öyle bir...
Aha işte bu motordu, gördüğümüz motor buydu. Ama bu R1 de o R6'ydı. Çok efsane bir color'ı yok mu?
Adam R6 mı dedi?
Evet, efsane bir rengi yok muydu yalnız?
Çok iyiydi. O renkti ama aynı renk değil miydi?
Yazdım, sen hiç merak etme.
Şimdi gidiyor kız, nasıl olacak bilmiyorum.
Hiç merak etme, onu getiririz oraya.
Ne Çinmiş ya.
Ne Çin mi?
Çinli abi, bunların hepsi Çinli ya.
Ben Asyalı işte. Asyalılar tutuyor beni abi. Tutuluyoruz ya.
Asyalılar da sana tutuluyor ama.
Yok be, o kadar değil.
Tutuluyor tutuluyor, daha ne olacak? Ne oluyor lan? Geri zekalı, ben bu adreste oturmuyorum ki, Samsun merkez yazıyor baksana.
Samsun merkez mi?
Vallahi. %3 bilmem Apple Purchase ne aldık yine? iTunes 50 GB. He, 1 dolar. Tamam, çek o zaman.
Var var, drive-thru var, gir.
Nerede lan? Lan oğlum otopark.
Tamam abi işte.
He, bu nasıl bir drive-thru lan?
Yok yok yok, otopark diyor. Acayip bir şeylere girdik.
Senin camını niye açıyorum oğlum?
Hello. Abi.
Hey hey, what's up happening YouTube? Egefitness back in business. Actually always in business. Hello?
Kanka.
Kimse yok.
İlerle. Buradan sipariş vermiyorsun galiba.
Kanka confirm order here.
Yok, o eskiden.
Hello.
Gir ilerle.
What can I get for you?
Oh. Can we have 21 cheeseburgers?
21 cheeseburgers?
Yeah, that's it. Just sandwich.
Anything else?
That's it.
First window.
Okay. Ne dedi?
Thank you man.
Ne dedi anlamadım. Git abi.
First window falan dedi herhalde.
35 dedim ben, sen 30 dedim. Bakalım kim daha yakınlaşacak. O değil şey.
Bakalım abi. O zaman fazla yakınlaşan öder.
Öyle mi yapıyoruz?
Her boka challenge işte abi.
Hayır, uzakta kalan öder.
Uzakta kalan öder, pardon.
Aynen.
Tamam. Hello. Konuşmuyorlar dayı. 35 dedin, 30 dedim değil mi? Demiyor.
Uzak olan ödüyor.
Uzak olan ödüyor. Hey, how much is that?
How much?
Excuse me? 60.
Ben daha yakınım. Sen ödüyorsun. <laughs>
We are paying here, eh? 41 ne oğlum?
41 gitti. <laughs>
40 dolara ne yiyoruz lan? Kebap mı yiyoruz? Vali kebabı mı yiyoruz oğlum?
Oğlum 41'i 25'e, 41'i 21'e mi?
Cheeseburger lan bu.
2 dolardan abi.
Hamur la hamur hamur.
1,5 dolardan kanka. Kaç? Bak abi. Dur şu kamerayı ilk önce kredi kartını kaldır ortadan kanka. Ben kredi kartı ve şeyden yapamıyorum artık.
He lan.
Kamera ve kredi kartı sıkıntı oluyor.
Yo yo, zaten benim de arkasında yazıyor da.
Kaç para abi? Bir cheeseburger.
Thank you.
Ya bunlar bu Kaliforniya'nın insanı çok kaba be kanka.
Bunlar böyle böyle bunlar. Hollywood böyle özellikle. Hello.
Ha, this one number one. Kanka bire yanaşsana, oraya getirecekler bize. 21 tane cheeseburger isteyeni görmediler anasını satayım.
Ya bir de iki kişiyiz ya. Arabada 7 kişi falan varız zannediyor. Enişte Doblosuyla. Bir baktı iki tane.
Coca-Cola şey 2,5 litre Coca-Cola'ları vardır.
Bir tanesi çıplak anasını satayım.
Şantiyeden geldiler açlar. Pizza yerine cheeseburger yiyorlar.
Lekola. Lekola'nın ne olduğunu biliyor musun?
Bim'den alıyorsun. <laughs> Tanesi cheeseburgerin ne kadar?
Abi 37 dolar tutmuş 21. Abi 1.80 falan.
Yazmıyor mu?
Cheeseburger, cheeseburger.
Ha.
Bakalım. Tam olarak hesaplayalım.
Anıl aldı vallahi.
21 çarpı yok bölü
44'ü geçirdik. İyiymiş yalnız 41. Ben 35 dedim, 41 bayağı iyi tutmuş. Bayağı iyi bir tahmin yapmışım ben.
1.80 1.76.
Türkiye'de fiyatlar nedir abi? Cheeseburger fiyatları.
Yok abi öyle olursa linç yeriz. Çok olmuş. Bir tane Whopper'a 40 dolar 40 TL veriyorum abi diyor.
Eyvah. Ondan sonra
Çok güzel bir fikir ürettim. Dedim ki abi arkamıza dedim alalım Hollywood Hills'ı.
ben böyle bir şey beklemiyordum. Ben dedim otoparkta falan yarışacağız dedim ya.
Sen abi sen ben de olaylar ya, biz de bu işin içindeyiz. Arka tarafı manyak alacağım. Böyle şey çıkacak abi.
Manyaklaşacak diyorsun ortalık.
Yanacak, sen kesin orada da rahat durma çünkü.
Tamam.
Orada hep turist dolu.
Yapma.
Vallahi. Daha demin bir şey oldu, anlatır mısın ne oldu?
Evet, Adem'in bir tane işte güneşlenme ayağına yapıyorduk dostlarım. Ondan sonra Anıl video falan çekti. Onun da kesitini paylaşırım şimdi. Bir tane Asyalı gördüm ki vücudu çok yerinde.
Deme gitsin. Deme gitsin.
Çok yerinde.
Hala Ege'nin kalbi sıkışıyor.
<laughs>
Hala Ege bunalımda yemin ederim. Arada açıp açıp bakıyor. Ve yarın gidiyor diyor.
Kalbi sıkışıyor. Kalbi sıkışıyor diyor.
Dedim abi ev orada işte, al anahtarı, ne yapıyorsan yap, ben zaten dışarıdayım.
Eyvallah var kardeşim. Eyvallah var. Yavaşlamaya çalışıyorum artık. Biz artık 200 kilometre 200 kilometre yeter.
Ama şimdi bak ben
Yaş baş hal aldı falan böyle derler ya. Artık 100 kilometreye çekmek istiyoruz. Çok hızlı yaşıyoruz abi.
abi şimdi hepimiz erkek adamız. Kimse hayır demez.
Bu durur mu durmaz mı?
Sana kendileri geliyor. Sen de adama yok diyemezsin. Yani öyle bir kız sana geldiği zaman sen yok deseydin benim gibi bir adamın doğal olarak sana şey demesi gerekiyordu. Kardeş sen Kerimcan mısın?
<laughs> Kerimcan mısın?
Sende var mı yani demesi lazım.
Kerimcan.
Sen de erkek adamsın haliyle.
Kerimcan mısın?
Yürüyorsun yani.
Hakkımızda hayırlısı olsun artık.
Vallahi.
Hadi orada görüşmek üzere.
Benim kamera da çekiyor.
Aa!
Ya böyle baskın yaparlar adama.
Aa!
Yok lan ne yaptık, manyak mısın ya?
Ha ben de Walmart'a gideriz kanka. Biz süpermarket alışverişi yapacağız.
Yok hiç sıkıntı yok abi. 40 ne amına koyayım ya. 40 dolar verdik ne olacak?
Olsun kanka. Biz tavuk falan alalım Walmart'tan.
Fitness eğitimi aldık amına koyayım bedava.
Senin buzdolabını şey yapalım. Yok estağfurullah canım. Ben de Twitch eğitimi alıyorum.
Aa Twitch yapacağız abi.
<laughs>
Ben oraya cin alacağım. Cin. Arkadaşlar diyeceksiniz ki harbi boku çıktı artık yeter diyeceksiniz. Bak daha demin cheeseburger sipariş ettiğimiz arkadaş Meksikalıydı. Ege'ye boka bakar gibi baktı. Hiç beğenmedi.
Ya abi yok estağfurullah lan, öyle şey olur mu? <laughs> Sen de öyle bir gösterdin ki sanki şeyiz biz, bir David Beckham'ız ya.
Hayır oğlum boka bakar gibi baktı. Kötü baktı yani, sevmedi.
Ha kötü bak.
Ama şimdi bir tane Asyalı geldi kardeşim.
İçi düştü.
Bakalım şimdi düştü mü düşmedi mi?
Düştü mü düşmedi mi göreceğiz ben.
Atlayacağız. Denemekte fayda var işte, böyle deneyeceğiz abi.
Beni bunaltma Ege. Bakalım ne olacak. Burada da böyle bir şeyler atıyorlar. Böyle takipçisi çok olanlar falan var. Böyle milyonlar.
Hı.
Onlar böyle buralarda.
Nerede?
General. Aman abim.
Aa, bu kız bizi ayağa mı getirdi bizi? Su getirecek mi getirmeyecek mi?
Getirecek, onun içi düştü abi. Ben diyorum sana o geliyor çok fena. Bak şimdi neler olacak. Aha geliyor. Şimdi bakalım mikrofon Ege'de.
Yeah.
Oh my god, thank you. What are you doing at McDonald's? You deserve better.
I know, right?
You're a cutie.
<laughs> Thank you.
Can I get your number though?
You want my number?
Yeah.
You have something to write with?
I mean my phone.
Normally
What's your name?
Anna.
Anna, where are you from?
I'm Mexican?
Oh, nice.
Really?
You are mixed. That's why you caught my eye. What's your number?
I'm 323.
You said Anna, huh?
Yeah.
I'm Ege. So Anna, 3 letters.
Yeah.
Ege, 3 letters.
All right.
E-G-E.
A sign.
Nice meeting you.
<laughs> Bye bye.
Ya Ege karı bırakmadan Allah'ıma karı kalmadı. Millet sokağa çıkamıyor bunun Ege yüzünden.
Ya bir sus lan.
Ya abi Ege'li şey oğlum Meksikalıymış lan.
Evet. Ama Asyalı gibi duruyor değil mi?
Asyalı gibiydi. Sen ya Asyalı gibi durduğu için zaten senden onayı aldı da. Oğlum millet sokağa çıkamıyor. Millet çoluğunu çocuğunu sokağa bırakmıyor. Ege Fitness burada diye. Yemin ediyorum helikopterle şimdi uyarı geçecek.
Ya abi. <laughs> GTA helikopteri mi gelecek?
Bacılarınızı saklayın. Sonra bana diyor ki niye kızlar yazmıyor ha?
Kız şaşırdı.
Lan oğlum.
Numarasını isteyince kız şaşırdı. Benim numaramı mı istiyorsun?
Tabii.
Kimi isteyeceğim? Anıl'ınkini mi isteyeceğim?
He ama yan yanayız zaten.
Anasını satayım. Ne yapayım ben bu herifle?
<laughs> Nerede görmüyor musun?
Çıplak herif benden korktu senden kız.
He ya.
Dedi bunlar beni şantiyeye götürecek diyor kız ya.
Bence hoşuna gitti abi böyle olmak.
<laughs>
Çünkü o dakika bir gol bir ben ondan aldım. O yüzden sana dedim hadi yürü diye. Kamerayı ondan açtık oğlum. Ben kızın hali ve hareketlerinden dolayı açtım bu kamerayı.
Sen de anlıyorsun bu işlerden.
Abi ben anlıyorum ya.
Enerji enerjiyi çekiyor kanka.
Enerjiyi anlıyorum.
Enerji enerjiyi çekiyor.
Ama fitness'ta içimden geçtiğin için 2 gündür yemin ederim böyle şeyimi hissetmiyorum. Böyle damarlarımı hissetmiyorum. Dabbe gibiyim ama çok iyi oldu.
Çok iyi oldun.
Harbi çok iyi oldu. Chipotle'de az mı yedim? Şurada bir tane çalışan dayı var.
Chipotle çok seviyorum abi.
Onunla az mı kavga ettik? Dayı diyorum bak ben diyorum siparişi alıp geleceğim. Yemeyeceğim. Vallahi yemeyeceğim diyor. Olmaz park edemezsin diyor. Park ettim. Dayı dedim beni bırak. Oradaki yaşlı dayı hiç değişmez. Yıllardır orada. Abi yemin ediyorum bak millet o homeless sen güzel adamsın. Homeless'a bak cool'luğa bak lan homeless'sın lan sen kendine gel.
<laughs>
Böyle yapıyor. Böyle yapıyor.
Ben böyle bir şey görmedim.
Bana diyor ki ben DM'leri göremiyorum abi diyor. Dedim ki takipçine gir herhangi bir kız ismi yaz dedim. Bak dedim seni neler takip ediyor. Senin haberin yok dedim. Bana diyor ki oğlum bu ne bu beni takip ediyormuş.
Çok var.
Aa.
Yok o fake, geç onu. Aç bir tane. Buna geç. Buna geç. Abi bu seçmeyi bileceğim bak şimdi. Görüyor musun? Yok yok bunu geç.
Ya.
Şey yok şeyle.
Hayda.
Ya al işte.
Allah Allah.
Görüyor musun? Seni neler takip ediyor. Bana bir de diyor ki Anıl hep sana mı geliyor diyor. Ta ismi de hiç başka bir isim yaz.
Ne yazayım? Ya hiç isim vermeyelim şey.
Tamam.
<laughs>
Aa Dilara. Ben oralara taktık bip koyacağım.
Aa, iki tane var.
Heh ya tepkiye bak.
Oo. Oo.
Kendi götünden haberi yok. Allah'ıma kendi götünden haberi yok ya. Lan ne adamsın oğlum.
Oğlum böyle şey yapmayalım bir de diyecekler. Abi hiç erkek isimlerine bakmıyorsun. Ay, şu araba hakkında ne düşünüyorsun? Kırmızı pankart.
Abi bunun beyazına kızlar ölüyor. Benim eski kız arkadaşım bunun beyazından almak istiyordu hep.
Ha.
Direkt onu hatırlattım bana. Şu an kurumuş boğazım. Yoktur benim ayazım. Nasıl la o şarkı? O şarkıyı biliyor musun?
Hiç bilmiyorum ama güzel şey yok.
Şimdi gençler onu açıyor böyle. Hep Instagram'da falan var. Biri bir şey yapıyor mesela. Kötü bir şey oluyor.
Ha.
Hemen durduruyorlar videoyu. Kurumuş boğazım bilmem ne. Hemen böyle çok seviyorlar şimdi öyle şeyleri.
Allah Allah.
Küçük aynen kısa kısa Instagram şeylerine.
Allah Allah.
Biz bilmiyoruz ama. Ben de bilmiyorum.
Ya biz 90'ların çocuğuyuz be kardeşim.
Biz abi bak ne eski kafa ne bu yeni jenerasyonu yakalayabilme, tam arada kaldık. O yüzden bir bok bilmiyoruz aslında.
Arada kaldık. Aynen öyle.
Abi Hollywood'a az kaldı. Ege'nin videoya geçiyoruz. Şimdi hadi görüşürüz. Bir oraya bir oraya.
Çok acıktım. Çok acıktım.
Adam gidiyor ya. Bak.
Vay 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 vay.
Terlikle açılışı yaptık. Terlikle bitiriyoruz abi.
Ama hiç dokunmuyorlar. Bir
O her şey için çok teşekkürler abi. Çok güzeldi.
Ne demek Ege? Ben geleceğim bir dahakine büyük ihtimal.
Seattle.
Seattle'a.
karası gücüne gitsin şarkılar. Anason kokarken sofralar yaşlandırıyor
Dikkatli git, gözünü seveyim.
Aynen dikkatli.
Bir şey olursa hemen haber ver.
seni aynalar.
Aynen.
Ben atlar burada bak, araba nerede orada.
Kanka eyvallah var.
Atlar gelirim bir şey olursa.
Seviliyorsun.
İstediğin zaman kapın açık. Benim olmana da gerek yok.
Eyvallah senin de öyle.
Atla gel.
Seattle'da Pretoria çağır kardeşim.
Anason kokarken sofralar yaşlandırıyor seni aynalar. Her geçen yıl birer birer
Yine hüzün, yine yalnızlık.
Yine bir dost tarafından ziyaret edildim. Normalde havaalanına bırakıyordum. O daha çok üzüyor. Benim mesela havaalanına bıraktığım ailemi, arkadaşlarımı falan çok bıraktım havaalanına. Havaalanı yoruyor abi. Havaalanı üzüyor. Çünkü oranın böyle farklı bir dokusu var. Oranın farklı bir havası var böyle. Zaten el memlekettesin. Gidiyorsun abi, oraya bırakıyorsun. Orada böyle sarılan insanlar. Ondan sonra dönerken havaalanında kafada deli sorular. Düşünsene o arabayı ben sürerken diyorum ya ulan buraya kimleri kimleri bıraktım diyordum. Mesela askerde de öyle oldu. Ben askere başladım, hemen araba aldım. Ondan sonra orada tanıştığım diğer astsubayları ve diğer rütbelileri yavaş yavaş ben havaalanına bırakmaya başladım. Hep bana diyorlardı. Genellikle ben bırakıyordum işte onları havaalanına, Ercan havaalanına. Ulan diyordum bir gün beni de bırakacaklar diyordum. Sonra bir gün beni de bıraktılar. Çok garip hissetmiştim. Hatta arkadaşa demiştim ki yavaş git. Gidebildiğin kadar yavaş git dedim. Şimdi Ege gitti, birileri gelir falan ama bakalım bizim Amerika maceramızda bizi kim bırakacak? Öpüyorum gençler. Anıl Fitness, peace out.